Kahramanmaraş'ta iş adamı, iş insanı Adem Mağralı bugün yirmi üç Nisan etkinlikler çerçevesinde Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesinde etkinliklere devam ediyor. Şimdi duygu ve düşüncelerini almak üzere sözü kendilerine bırakacağız. Adem Bey, birkaç dakikanızı alabilir miyiz efendim?
Tabii ki. Efendim hoş geldiniz.
Evet, hoş bulduk.
Ee, bugün Dulkadiroğlu ilçesi Namık Kemal Mahallesi'nde Namık Kemal Mahallesi'ndeki çocuklarla beraber ve e, büyüklerle beraber yirmi üç Nisan'ı kutluyoruz. Mutluyum. Ee, yirmi üç Nisan duygusunu yaşıyoruz. Ee, binlerce çocuğumuzu mutlu ettik. Pamuklu şekerle, palyaçoyla, gelen misafirlerimizle, e, oyun parkıyla ve çikolata ikram ederek e, güzel bir etkinlik olduğunu düşünüyorum. Katılan bütün arkadaşlarıma teşekkür ederim.